Herkese yepyeni bir videodan selamlar. Bugün ilginç bir ürünle, ilginç bir video ile karşınızdayım. Zaten siz başlıktan da gördünüz. Yanımda şöyle göreceğiniz üzere iPhone dört bulunuyor. Evet, iPhone dört bulunuyor. iki bin on Haziran ayında çıkmış bir telefon. Yani on iki yıllık bir telefon olduğunu söyleyebiliriz. Bu videoda bu telefonla ne yapacağız? Bir sağlamlık testi vesaire uygulamayacağız aslında. Zaten siz başlıktan da gördünüz. iki bin yirmi iki yılında acaba hala iPhone dört alırsak ikinci el telefonculardan ya da satış sitelerinden, internet üzerinden ikinci el bu telefonu alırsak hala işimizi görür mü? Neler yapabiliriz? Bunlara hep birlikte bakacağız. Telefonun kısa bir incelemesini aslında yapmaya çalışıyor olacağız bu videoda. O zaman hızlı bir şekilde telefonumuzu incelemeye başlayalım. Öncelikle tasarımına bakacağız. Tasarımını zaten aslında birçoğunuz biliyorsunuz. Belki hepiniz biliyordur. Ön tarafı bu şekilde karşımıza geliyor. Bu alt tarafta şimdilerde Touch I D diyoruz ama o zamanlar adı var mıydı yok muydu bilmiyorum. Şöyle bir tuş bulunuyor ki bu hala daha çalışıyor. Yan tarafını çevirdiğimiz zaman ise burada ses açıp kapatma tuşlarımızı görebiliyoruz ve hala daha kullanılan bu sesi tamamen açıp tamamen kapatma tuşu bulunuyor arkadaşlar. Diğer yanını çevirdiğimiz zaman ise burada sadece sim kart takabileceğimiz bir yuva bulunuyor. Telefonun üst kısmına baktığımız zaman ise burada üç buçuk milimetrelik bir jack girişinin olduğunu görebiliyoruz. Diğer yanında ise telefonun power tuşu bulunuyor. Yeni nesil iPhone'larda biliyorsunuz bu power tuşu sağ tarafta konumlandırılıyor. Ancak eski zamanlarda üst tarafta bu şekilde yer edinmişti. Ve yine şöyle alt kısmına baktığımız zaman da burada hoparlörümüzü ve şarj girişini görebiliyoruz. Bu şarj girişini de birçoğunuz tanıyor, biliyordur bence. Arkasını çevirdiğimiz zaman ise Apple logosunu görüyoruz. Birazcık daha yukarı konumlandırmış. Şimdiki telefonlarda Apple logosu biraz daha ortada duruyor biliyorsunuz. Ve yine burada kameramızı görüyoruz ki kameranın özelliklerine zaten birazdan değiniyor olacağım. Bu telefonla çektiğim fotoğraflara ve videolara da ara ara yer veriyor olacağım arkadaşlar. Ve yine şu alt kısmına baktığımız zaman da burada bazı detaylar bulunuyor. iPhone yazısını görebiliyoruz. Tasarım olarak ben gayet şık olduğunu söyleyebilirim. Benim çok beğendiğim bir tasarıma sahipti iPhone dört ve zamanında ben bu telefonu kullanmayı çok istemiştim. Ancak kullanamamıştım maalesef. Dolayısıyla bu telefon benim için çok efsane bir telefon arkadaşlar. Benim ortaokul zamanlarıma denk gelen bir telefon olduğunu söyleyebilirim. O zaman isterseniz hep birlikte donanım özellikleriyle başlamak istiyorum inceleme kısmına. Telefona baktığımız zaman Apple'ın A dört işlemcisini kullandığını görebiliyoruz ki bu işlemci bir çekirdekli bir işlemci. Şu anda çok komik geliyor olabilir ama o zamanlar için gayet iyi çalışan bir işlemciydi ve birazdan da göreceksiniz ki hala akıcı bir şekilde telefonunuzu kullanmanıza olanak sağlıyor. Uygulamalar arasında geçiş yaparken vesaire tabii ki e, şu anki telefonlar kadar akıcı olmasa da kasma, donma vesaire gibi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Ve yine bu Apple'ın A dört işlemcisi bir gigahertz'lik bir frekansa da sahip bir şekilde karşımıza geliyor. Onun dışında RAM kapasitesine baktığımız zaman yine gülünç gelebilir ama beş yüz on iki megabaytlık bir RAM'i bulunuyor bu telefonun. beş yüz on iki megabaytlık bu RAM'in de iki yüz megahertzlik bir frekans değeri bulunuyor ki bu boyutlardaki bir cihaz için ve yapmak istediği işlevleri belli olan bir cihaz için bu değerler gayet güzel. Çünkü o zamana baktığımız zaman, o döneme indiğimiz zaman gayet güzel ve güçlü kalıyorlardı bu işlemci ve RAM'ler. Onun dışında ekran tarafında üç nokta beş inçlik bir I P S L C D ekran bizi karşılıyor ve bu ekranın altı yüz kırk çarpı dokuz yüz altmış piksellik bir çözünürlüğü bulunuyor. Ve yine altmış hertzlik bir tazeleme oranı ile birlikte gelen ekranımızın üç yüz yirmi altı P P i'likte bir piksel yoğunluğu bulunuyor. Batarya performansına bakacak olursak bin dört yüz yirmi miliamperlik bir bataryası bulunuyor ki bence on sene on iki sene öncesine göre gayet güzel bir batarya performansı, gayet güzel bir pil ömrü sunabiliyor sizlere. Çünkü mesela benim şu an kullandığım telefon iPhone S E iki bin yirmi bile bin sekiz yüz yirmi miliamperlik bir bataryaya sahipken iPhone dört bin dört yüz yirmi miliamperlik bir batarya ile geliyor. Tabii ki boyutu daha küçük, yaptığı işlevler daha küçük. O yüzden de benim telefonumdan bile daha uzun batarya ömrüne sahip bir şekilde karşımıza geldiğini söyleyebilirim. Ve bu batarya ile siz neler yapabiliyorsunuz? Öncelikle on saate kadar video oynatabiliyorsunuz, video izleyebiliyorsunuz ve kırk saate kadar da müzik dinleyebiliyorsunuz. Bu şekilde kullandığınız zaman yüzde yüzden yüzde sıfıra kadar bataryası düşüyor. Yani şu an için iki bin yirmi ikide kullanmak için zaten bu telefon uygun bir telefon değil bir kere, onu söyleyebilirim. Şöyle uygun bir telefon değil, birçok desteği bulunmuyor. Mesela WhatsApp bile kullanamıyorsunuz şu an bu telefonla birlikte. Ancak arama işlerinizi yapmak olur ya da buna jailbreak atılıyor mu bilmiyorum. Jailbreak atarak kullanabilirseniz belki kullanabilirsiniz. Onun dışında dediğim gibi arama yapmak olur, not kaydetmek olur. Video, fotoğraf çekebilirsiniz ama çok kaliteli olmaz. Bunu not defteri olarak kullanabilirsiniz. Dediğim gibi ikinci bir telefona ihtiyacınız vardır. Belki iş görüşmelerinizi bu telefonla gerçekleştirebilirsiniz. Bu şekilde kullanabilirsiniz ve size bir gün boyunca şarjının yetebildiğini söyleyebilirim. Onun dışında müzik dinleyebilirsiniz. Zaten üç buçuk milimetrelik jack girişi bulunuyor. Bunun haricinde ben kendi AirPods'umu da buna bağlamıştım. Şöyle yanımda göstereceğim hatta. Bu AirPods'u da ben bu telefona bağladım ve kullanabildim. Yani hiçbir şekilde bir sıkıntı yaratmadı. Tabii ki Bluetooth sekmesine girip yaptım. Pop-up ekranı çıkmamıştı. Yani telefonu bu şekilde kullanabilirsiniz. Hemen kamera performansına da değinmek istiyorum arkadaşlar. Arka kameramıza baktığımız zaman beş megapiksellik gibi bir arka kamerasının olduğunu görüyoruz. Bu da dönemine göre bence gayet iyi bir seviye. Çünkü şu anda bile telefonlar <laughs> on iki megapikselle geliyor karşımıza. Ve bu kameramızın f iki nokta sıfır diyafram açıklığı bulunuyor. Arka kamerayla yedi yüz yirmi p ve otuz F P S videolar çekebiliyorsunuz. Ön kameraya baktığımız zaman ise sıfır nokta üç megapiksel gibi komik bir değerle karşımıza geliyor ve ön kamerayla dört yüz seksen p otuz F P S'e kadar videolar çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Son olarak telefonun desteklediği bağlantılardan bahsetmek istiyorum. Ardından telefonu elimize alacağız ve arayüz performansını size gösteriyor olacağım. Masamıza geçeceğiz. Elimde ben bu telefonu kullanacağım. Uygulamalar arasındaki geçişleri vesaire göstermeye çalışacağım. Bağlantılara baktığım zaman aslında çok bir seçenek olmadığını görebiliyoruz. Telefon Wi-Fi dört teknolojisiyle birlikte geliyor ve üç G'yi destekleyebiliyor. Ancak üç G'den sonra dört G, dört buçuk G, beş G gibi teknolojileri destekleyemiyor maalesef. Genel olarak telefonun özellikleri bu şekilde. Bunları da anlattım. Telefonun detaylı özelliklerine de hep birlikte baktık. İsterseniz şimdi gelin telefonun arayüz performansına geçelim. Evet dostlar, beyaz masamıza gördüğünüz üzere geçtik ve elimde gördüğünüz on iki senelik canavarı inceleyeceğiz şimdi hep birlikte. Şu an ekranın üzerinde bir ekran koruyucu olduğu için burada bazı böyle eskimeler görüyorsunuz. Bunlar ama ekrandan kaynaklı eskimeler değil arkadaşlar. Tamamen ekran koruyucudan kaynaklı olan şeyler. Tuşuna bir kere bastım ve gördüğünüz üzere ekran açıldı. Şöyle kilidi sağa kaydırıyorum ve gayet hızlı bir şekilde ekran karşıma geliyor. Tek sayfa bu arada, başka sayfa yok. Hemen şöyle kişilerle başlayalım arkadaşlar. Son uygulamaları bu şekilde kapatabiliyoruz. Gayet akıcı bence. Ayarlara giriyorum. Ayarlar kısmı tabii ki eski arkadaşlar. Yeni telefonlar gibi değil. Birazcık değişik gelmiş olabilir gözünüze. Hemen buradan çıktım. Mail kısmına girelim bakalım bir. Buradan da çıkıyorum. Haritaya girelim. Buradan da çıkalım. Videolara girelim. Buradan da çıkalım. Fotoğraflara girelim. Burada benim fotoğrafımı görüyorsunuz arkadaşlar. Bu telefonla bir kamera testi, araya kamera görsellerini koyacağım video içine. Göreceksiniz. Saat kısmına girelim. Gördüğünüz gibi gayet hızlı, gayet akıcı şekilde bütün uygulamaları açabiliyor arka planda. Telefon kısmına girelim. Hemen burada çeviriciyi görüyoruz arkadaşlar. Çevirici de bu şekilde çalışıyor. Gördüğünüz üzere bir sürü uygulama açtım. Hatta pusulayı da açalım. Bir sürü uygulama açtım ve hiçbirinde donma kasma yaşamadım. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz üzere gayet akıcı bir şekilde çalışabiliyor. on iki senelik bir telefon olmasına rağmen ben şu an hala kullanılabileceğini düşünüyorum. Gayet güzel bir telefon bence. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında buluşalım. Arayüz performansı da bu şekildeydi. İsterseniz şimdi videoya kaldığımız yerden devam edelim. iPhone dördün on iki senelik telefon olan iPhone dördün incelemesi de bu şekildeydi. Arayüz performansını da siz görmüş oldunuz. Telefon hala kullanılabilir mi? Yorumlar kısmına yazın. Siz nasıl buldunuz? Çünkü on iki senelik bir telefon ve hala sapasağlam duruyor. Şu anda da bu telefon aktif olarak kullanılıyor. Dediğim gibi hani WhatsApp, Instagram gibi uygulamaları buna indirip kullanamıyorsunuz. Ama S M S ve telefon görüşmelerinizi, not alma gibi işlerinizi, müzik dinleme gibi işlerinizi bu telefonla gerçekleştirebiliyorsunuz tabii ki. iki bin yirmi iki yılında bu telefonu ikinci telefon olarak sadece telefon görüşmeleri yaparak kullanabilirsiniz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmına lütfen yazın, bir konuşalım. Sizce bu telefon iki bin yirmi iki yılında kullanılabilir mi? <laughs> Yorumlarda dediğim gibi buluşalım. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Esen kalın.